Kardeşlerim, Felak ve Nas sureleri yalnız sihir, büyü ve nazar için midir? Yoksa insanların aklına, ruhuna, kalbine şer duygular atan, şeytani duygular atan insanlar ve cinler için midir? Elbette ki Kur'an-ı hayatta sihir, büyü ve nazardan bahsedilebilir. Ancak Felak ve Nas surelerinin gerçek yazılımı, ilahi anlatımı nedir? İnsanların akıllarına, beyinlerine, duygularına ve kalplerine şer duygular atan, şeytani istikameti tanıtan cinler ve insanlar içindir. Felak suresinin e, mealini ele aldığımızda bunu açıktan göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'ûzü bi rabbin nas. De ki insanların Rabbine sığınırım. İnsanların Rabbi Allah Azze ve Celle'dir. Rabbimiz burada Rab kelimesini insanlara terbiyeyi öğreten, insanlara ahlakı öğretip terbiye eden Allah'a sığınırım de. Peygamber Efendimiz'e hitaben Rabbimiz buyururken biz de kendi üzerimizden anlatmalıyız. Çünkü bizim, biz Kur'an ayetlerinin insan olarak direkt muhatabıyız.